Rol aldığı The Fantastic Four adlı yapımla tanınan 47 yaşındaki ünlü oyuncu Alice Evans'ın 14 yıllık eşi Ioan Gruffudd'un boşanma davası açtı. Ancak Evans'ın, Gruffudd'un kendisine boşanma davası açtığından haberi yoktu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendisi gibi oyunu olan Ioan Gruffudd ile 2007 yılında dünya evine giren Alice Evans, eşinin boşanma davası açtığını gazeteden öğrendi. Aslında bir süredir çiftin ayrılma konusunu tartıştığı biliniyordu. Ancak Evans'ın, Gruffudd'un kendisine boşanma davası açtığından haberi yoktu. Alice Evans, dün yaptığı Instagram paylaşımında kocasının kendisine açtığı boşanma davasının haberini yapan internet sitesinden bir bölümün görüntüsünü paylaşıp "Tamam. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim," diye yazdı. Evans'ın takipçileri, bu paylaşıma yorum yağdırdı. Birçoğu Alice Evans'a, "Bunu öğrenmenin en korkunç yolu," diye yorum yaptı. Bazıları da Evans'ı ve çocuklarını düşündüğünü anlattı. Alice Evans ile Ioan Gruffudd'un 11 yaşında Ella ve 7 yaşında Elsa adında iki kızı bulunuyor. Bir süredir sosyal medya sayfasında eşiyle arasının iyi olmadığını ifade eden paylaşımlar yapan Alice Evans, boşanma haberinin ortaya çıkmasından sonra yaptığı bir başka paylaşımda da kızlarının, babalarının davranışı yüzünden hayal kırıklığına uğramış olmalarından korktuğunu belirtti. İkisi de oyuncu olan Alice Evans ile Ioan Gruffudd, 2000 yılında 102 Dalmaçyalı adlı filmin çekimlerinde tanıştı. Çift, 2007 yılında evlendi. Evans, boşanma isteğinin kocasından geldiğini daha önceki bir sosyal medya paylaşımında anlatmıştı. Evans, "20 yıllık ruh eşim, sevgili kocam, ailesini terk etmeye karar verdi," diye yazdığı Twitter mesajını daha sonra silmişti. Çift Meksika'da uzun süre konuşulan bir törenle evlenmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.